Yola çıktığınız insanların bir süre sonra birçoğu gemiyi terk ediyor. Sonsuz doğuya uğurluyoruz onları.
Karaciğer hastalığı dolayısıyla yirmi iki Nisan'dan beri tedavi gördüğü hastanede vefat eden tiyatro ve sinema sanatçısı Zeki Alasya son yolculuğuna uğurlandı.
Ve helalliğimizi yüce katında kabul eylesin. Ahiret yolcusu merhum Zeki Alasya Beyefendi'ye rahmet eylesin.
Levent Camisi'nde öğle vakti düzenlenen cenaze töreninde Alasya'nın eşi Jülide Atak, kızı Zeynep Alasya ve eski eşi Oya Mella taziyeleri kabul etti. Cenaze törenine C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkan Yardımcıları Akif Hamza Çebi ve Sezgin Tanrıkulu, C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar, eski Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, H D P Milletvekili adayı Celal Doğan'ın yanı sıra Kadir İnanır, Tarık Akan, Melek Baykal, Edip Akbayram, Orhan Gencebay ve eşi Sevim Emre, Metin Akpınar, Müjdat Gezen, Nuri Alço, Yonca Evcimik, Halit Kıvanç, Alişan, Çağla Şikel, Kubat, Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan ve Nevra Serezli gibi isimler katıldı. Bu arada Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in de aralarında bulunduğu pek çok kişi cenazeye çelenk gönderdi. Kılınan cenaze namazının ardından İmam Alasya için helallik istedi. Alasya'nın tabutu omuzlara alınarak alkışlar ve dualarla cenaze aracına bindirildi. Alasya'nın cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığında toprağa verildi.
Delikanlı aşağı düşer.